Gördüğünüz gibi bu işlemci soketi farklı. Bu arka tarafına baktığınızda anakartın burada mühür var. Yerleşik işlemci var bu anakartta arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz anakart on üçüncü nesil, ismi belirsiz bir anakart. Çin üretimli bir anakart. Bu anakartı Karaman'dan Recep kardeşim gönderdi bana. Üzerinde on üçüncü nesil tahmin ettiğim bir işlemci var. Bu işlemci soketi gördüğünüz gibi farklı. Bu arka tarafına baktığınızda anakartın burada mühür var, görüyorsunuz. Yani açılmaması için, garanti dışı kalmaması için mühürlemişler. Bu sebeple açamayacağım, kusura bakmayın. Yerleşik işlemci var bu anakartta arkadaşlar. Yerleşik işlemci aracı kiti ile bu işlemci monte edilmiş bu anakarta. Değişik bir anakart. Bu anakartın test verilerini yayınlayacağım. D D R beş RAM bulunmakta, otuz iki gigabayt. Birazdan anakartı toplayıp masa üstüne geldiğimizde tüm veriler ortaya çıkacak. Termal macunun çokluğunu görüyorsunuz. Bu Recep kardeşim maalesef termal macunu fazla bulmuş. Görüyorsunuz. Bu soğutucu. Ben de siz de görün diye, yani bu hatayı siz de görün diye farkındalık yaratmak istedim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde termal macun kullanılmaz. Bazı termal macunlarda iletken özelliği var. Anakart üzerine görmüş olduğunuz küçük S M D parçalara değdiği anda bu işlemci MOSFET'lerini, işlemciye voltaj veren, besleme yapan bu MOSFET'leri yakarsınız. Kısa devreye düşer. Bu sebeple termal macunu bu şekilde kullanmayın. Yeterli miktarda kullanın. Bol kullanmayın sakın. Anakartı topladık. Termal macunu da düzgün şekilde kullandık. Taşmayacak şekilde. Harici ekran kartı bağladık. Sapphire R X beş yüz seksen. N V M E S S D'miz de takılı. Bu anakartta iki adet N V M E S S D var. Üzerinde soğutucu var. N V M E S S D soğutucu bulunmakta. Mutlaka N V M E S S D'lerinizi bu şekilde kullanın.
Sistem bilgileri bunlar. Anakartın modeli olarak Intel diyor. Ancak bu anakart Intel değil. Bunu belirteyim. Yani Intel böyle bir anakart üretmez. Bu Çin'de üretilmiş, markası belli olmayan bir anakart. Haliyle marka belirtememişler. Yani biraz da korkmuşlar diyelim biz buna. on üçüncü nesil Raptor Lake P C H B yedi yüz altmış M D beş diye geçiyor. Anakartın modeli bu şekilde. Burada da belirtiyor zaten. Görüyorsunuz. Bu anakartın BIOS'unda ufak değişiklikler yaptım. BIOS tarihini iki bin yirmi beş yaptım. on dört çekirdek yirmi mantıksal işlemci diye geçiyor. Burada da yirmi izlek olarak geçiyor. Haliyle C P U yazılımı bile anakart hakkında tam veri veremiyor bize. Yani yeni bir anakart olduğu için artı burada işlemci hızı beş gigahertz'in üzerine çıkıyor. Arada bir. Yani sürekli bir overclock var bu anakartta. Bakın beş bin yüz seksen yedi megahertz oluyor. Yani işlemcideki elli iki çarpanın tamamını kullanabiliyor. Güzel bir sistem. Çok hızlı bir sistem. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Tabii marka olmadığı için tereddüt edenler olabilir. Ama marka alırsanız da çok iyi paralar verirsiniz diye düşünüyorum böyle bir sisteme. Burada otuz iki gigabayt RAM gözüküyor. Tabii ben bunu ekran kartını, yani onboard ekran kartını BIOS'tan devre dışı bırakmadığım için bir kısmını onboard ekran kartı için kullanıyor. Devre dışı bıraksaydım tam otuz iki gigabayt RAM görülecekti buradan. Hatırlatayım, tek slot RAM bu. D D R beş otuz iki gigabayt. Burada işlemci çekirdek sayısı belli. bir, iki, üç, on dokuz, yirmi çekirdekli işlemci bu. Bunlara size gösteriyorum ki hani böyle bir anakart satın alır ya da elinize geçerse bu verileri değerlendirin ya da bu verilerle kıyaslama yapın diye bunları yayınlıyorum. Hani bunlar boş işler değil. A I D altmış dört yazılımına bakalım. Şimdi burada ne demiş? Şimdi BIOS az önce demiştim. BIOS tarihini iki bin yirmi beş olarak değiştirdim. on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi beş. Sisteme bakıyoruz. Anakart ismine bakalım. Intel diye geçiyor. Üretici. Az önce de belirttiğim gibi Intel böyle bir anakart üretmez. on üçüncü nesil Raptor Lake. Yine aynı anakart ismi geçiyor burada. Şimdi burası overclock seçeneği. Görüyorsunuz anakart bilinmeyen anakart diye geçiyor. Yani bu anakartı üreten Çin'deki firma bile anakartın markasını belirtmemiş. Neden? Korkudan. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım. Çin'le Intel farklı ülkelerde. Çin'de üretilen bu anakartın üreticisi ile Intel'in ülkesi farklı ülkeler. Hatta hani amiyane tabirle birbirine düşman sayılır. Ama ne hikmetse anakart modelini bile belirtememiş. Ha, bu neden olmuş? Onun yorumunu size bırakacağım. Ben biliyorum aslında niye böyle olduğunu.
Bunlar da işlemci sıcaklık değerleri görüyorsunuz. Çok düşük sıcaklıklar var. yirmi çekirdekli işlemci olmasına rağmen. C P U takma adı Raptor Lake P diye geçiyor. C P U I D'ye bakalım. RAM bilgisini bize vermiyor I D altmış dört. Yani bu anakart o kadar yeni ki daha yazılım bile bu seviyeye gelememiş. Kuzey Köprüsü Raptor Lake P I M C diye geçiyor. Bakın tek slot RAM olduğu halde on altı gigabayt, on altı gigabayt iki tane RAM gösteriyor yazılım. BIOS'u da bu. Şimdi bir karşılaştırma testi yapalım. Daha hiç yapmadım. Bakalım ne sonuç verecek. Evet, bizi neredeyse onuncu sıraya attı bizi. Ancak burada işlemci ismi geçmiyor. Bilinmeyen H T diye geçiyor. Anakartta bilinmeyen anakart diye geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de bu anakartla oyun testi yapalım. Yani oyun testi derken tabi daha önce bilinen bir oyun testi olacak. F P S değerleri. Burada hani oyunu kıyaslama yapmayın arkadaşlar. Ben burada oyun reklamı yapmıyorum ya da oyun tavsiyesinde bulunmuyorum. F P S değeri eskiden kullandığınız işlemci ve anakartlarla bu sistem arasındaki farka bakılarak yapılacak. Oyuna girdik. yirmi çekirdekli işlemciyi görüyorsunuz burada. Benchmark testi yapacağım. bir K çözünürlüğünde. Fark ettiyseniz benchmark testi sırasında işlemcinin frekans değeri beş nokta iki gigahertz'in üstüne çıktı. Yani hatta beş nokta dört gigahertz bile olabiliyor fark ettiyseniz. Yani sürekli bir değişkenlik var işlemcide. İşlemci sıcaklığını fark etmişsinizdir. Bakın yetmiş üç derece, bu yüksek bir değer. Şimdi bu neden oluyor onu da söyleyeyim. Bu takılan soğutucu bu işlemciye göre değil. Çünkü işlemci yüzeyi ile soğutucu yüzeyinin alanı uyumlu değil. Yani buna en az altı bakır borulu soğutucu gerekli. Yoksa gördüğünüz gibi diğer alanlar işlemcinin yüzeyi boş kalıyor. Yani kapatmıyor. Bu sebeple ısınması normal.
Bu anakart ve üzerinde çakılı işlemci ile testleri tamamladık, bitirdik. Bir konuya değinmek istiyorum. Burada anakart modelini görüyorsunuz. Intel. Bu anakart Intel üretimi bir anakart olamaz. Videonun başında belirttiğim gibi bu anakartı üreten üretici Intel diye geçmiş. Şimdi şu soruyu soralım. Bakın, model on üçüncü nesil Raptor Lake diye geçiyor. B yedi yüz altmış M D beş böyle geçiyor. Şimdi ben modeli istersem şöyle de yapabilirim. Türkiye Cumhuriyeti diye eklerim. BIOS modlama merkezi. Böyle yapabilirim. Ya da üretici, evet üretici Intel değil, işlemci Intel. Yani anakartın üreticisi Intel değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada yaptığım ufak değişiklikleri görüyorsunuz. Ben istesem buradaki tüm verilerin hepsini değiştirebilirim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu konuda uzmanım. Hatta biraz daha ileri gideyim. Dünyada bu konuda bazı kodlama konularında tekim diyebilirim. Bu anakart en yeni nesil anakart. Peki şöyle sorsak, biz bu anakartı üretemez miyiz? Yani aynı yapıya ait, aynı chipset, aynı portlara sahip bu şekilde bir anakart üretemez miyiz? Elbette üretiriz. Ve ürettiğimizde ismini az önce bahsettiğim gibi bizim ülkemize ait ya da fark etmez şirket ismi de olabilir. Yeter ki Türk olsun. Bu şekilde bir isim ekleyip kendimize has, kendimize münhasır bir anakart üretemez miyiz? Bu soruyu herkese soruyorum. Yani beni izleyen, beni takip eden tüm kardeşlerime bu soruyu soruyorum. Öngörüde bulunmanızı istiyorum. Tekrar edeyim. Bu anakart Çin'de üretilmiş. Hadi daha da biraz daha esneteyim. Bu anakartı Çin'den toplu şekilde sipariş edilse, bu anakartların yazılımları yerli ve milli olsa fena mı olur? Hani biz üretemiyoruz ya, hani birileri diyor ya siz yapamazsınız, size maliyeti çok olur, masrafı çok olur, siz beceremezsiniz. Böyle deniliyor ya bize. Hani ben her şeyi bırakıyorum. Madem maliyet fazla oluyor, tamam satın alalım Çin'den bu anakartları. Yazılımlarını kendimiz yazalım. Ha, bir şeyden daha bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, şimdi anakartın BIOS'una bir gidelim. Size bir şey göstereceğim.
Anakartın BIOS'una geldik. BIOS'ta işlemci adı bile belirtilemiyor. Fark ettiyseniz sıfır sıfır iki bin iki yüz megahertz olarak geçiyor. Yani saçma sapan bilgiler var. Öyle diyeyim size. Şimdi şu M E F V versiyon, F W versiyon on altı bir yirmi beş bin dokuz yüz otuz iki. Bakın buraya dikkat edin. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ben anlatayım. bin yüz elli altı soket ve devamında bin yüz elli beş de dahil, bin yüz elli dahil, bin yüz elli bir de dahil ve bu ve bundan sonra çıkacak tüm anakartlarda kullanılan M E bölgesi, yani M E modülü BIOS yazılımının içindeki, daha basitçe anlatacağım. BIOS yazılımının yarısını kaplayan, meşgul eden M E bölgesi. Peki bu ne işlev yapar? Bakın ben size anlayacağınız dilden anlatacağım. Basitçe anlatacağım. Teknik terimlere girmeyeceğim. Hani çıkıyor ya profesörler televizyona, aklınca teknik terimi bol olan kelimeler kullanıyorlar. Biz de o adam çok iyi, işte bu işte uzmanlaşmış, ordinarius olmuş gibi terimler kullanıyoruz. Yani teknik terim kullanmakla yaptığı işe vakıf olmak ya da o işe hakim olmak aynı şey değildir. O yüzden size teknik terim kullanmamaya çalışıyorum. Bu M E bölgesi denilen şey kısaca Intel'in arka kapısıdır. Bakın, Intel'in arka kapısıdır. Bakın, bunları açıklamıyorum şu anda. Bu az önce bahsettiğim tüm Intel serisi anakartların hepsinde vardır. Arka kapı deyince ne anlama geldiğini açıklamayacağım. Bunu size bırakacağım. İleriki zamanda talep gelirse bunu detaylandıracağım. Şundan da bahsedeyim. Ben bir deliyim. Kuyuya taş attım. Hadi o akıllılar çıkartsınlar bunu. Az önce masa üstünde ne demiştim? Biz yerli ve milli yazılıma sahip olmalıyız demiştim. İşte ben istesem bu yazılımı buradan kaldırabilirim. Yani bu arka kapıyı kapatabilirim. Bu benim elimde. Ama maalesef ülkemizde donanım yazılımı ile uğraşan hiçbir programcı, yazılımcı olmadığı için bu konulara vakıf değil. Ne olduğunu kimse bilmiyor.
Şundan da bahsedeyim. Sadece ben biliyorum zannediyordum. Bir araştırma yaptım. Benim gibi delinin biri de bu olayı çözmüş. Hatta yanılmıyorsam ya Polonya olması lazım ya da Almanya. Yani e, Avrupa'da bir ülkede konferans vermiş üniversitede bu konu hakkında. Sadece bunu diyeyim. Yani bir tek deli ben değilmişim. Bu anakartların hepsinde arka kapı vardır. Az önce de belirttiğim gibi istesem ben bu arka kapıyı kapatabiliyorum. Ne demiştik? Anakart üretirken hadi biz üretmeyelim ama yazılımı bize ait olsun. Yazılımı bize ait olduğunda ben bunların hepsini kapatırım. Ve en güvenli anakartları kullanırız. Kimsenin kimlik bilgisi çalınmaz ya da bir yerlerde arşivlenmez. Sadece bunu diyeyim. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere yerli ve milli donanım ve yazılım gereçleri ya da ihtiyaçlarını anlatmaya çalışıyorum aslında. Bu yeni nesil anakartı hep birlikte tanımış olduk. Umarım bu video sizlere fayda sağlamıştır. Bu ve buna benzer değişik enteresan içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olunuz. Destek vermeyi de unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.